Değişen hava koşulları saçlarınızı yıpratır, kurutur, kas katı yapar. Ama üzülmeyin, saçlarınızın tekrar ipeksi görünüme sahip olması hiç de zor değil.
Evet ya, benim saçlarım bayağı bir kaskat oldu. İpeksi görünüm istiyorum ben de ya.
Saç kremine ayrı, şampuana ayrı para mı ödüyorsunuz? Allah cezanızı versin, niye öyle yapıyorsunuz kız? Kepekler kafanızdan uçsun gitsin mi istiyorsunuz?
Evet ya, kepek, her tarafım kepek. Bütün kıllarımdan kepek çıktı oramda buramda ya.
O halde önereceğimiz şampuan tüm sorunlarınızı kökünden çözecek.
Oh be, hele şükür yahu.
Hizmetimizi evinizde ayağınızın ucuna kadar getiriyoruz.
Ana. Bismillah.
<laughs> İşte hizmetimizi getirdik. Niye kaçıyorsun ki?
Lan bu ne biçim iş, acı mıdır cin midir? Hadi bir lan yürü git. Pis. Allah. Lan lan parkeleri ıslattım be. Allah Allah ne oluyor lan Allah can.
<laughs> Şampuanımızın hiçbir yan etkisi yoktur. Sadece yürüyüşünüzde birazcık bozukluk yaratabilir. Biraz da cildinizde pütürcükler çıkartabiliyor. <laughs>
Yok, yamuk yürüme dert değil de pütürcükler beni biraz evhamlandırdı. Yine de herkese tavsiye ediyorum. <laughs>